Herkese selam. Bugün size kısa fakat faydalı olacağını düşündüğüm bir video hazırladım. Dikkat ettiğim bazı arkadaşlar maalesef hala şahıs e-posta adresleriyle müşterilerle iletişime geçiyorlar. Bunu yapmayın. Bunu yaparsanız bu sizin mağazanızın dönüşüm oranını negatif bir şekilde etkileyecek. Ve belki bazı arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını bilmiyorlar. Nasıl kurumsal profesyonel bir e-posta adresi hazırlanır bunu bilmiyorlar. Bundan dolayı bu videoyu hazırlama gereği duydum. Şimdi size kurumsal bir e-posta adresi Gmail üzerinden ücretsiz bir şekilde nasıl hazırlanır bunu göstermek istiyorum. Beraber bilgisayarda bunu görelim.
Shopify mağazamızın panel sayfasında en alta iniyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Ayarlar sayfasında sol taraftaki listede alan adı var. Buraya tıklıyoruz. Ve sonrasında satın aldığımız alan isminin üzerine tekrar tıklıyoruz. Ve açılan sayfada yönlendirme e-posta adresi ekleyin. Bu tuşa tıklıyoruz. Açılan pencerede hangi kurumsal ya da profesyonel e-posta adresini kullanmak istiyorsak onu yazıyoruz. Mesela ben örnek olarak info yazıyorum. Ne oluyor? info at webticaret nokta com ya da buraya iletişim de yazabiliriz. Aynı şekilde iletişim at webticaret nokta com. Sizin mağazanız neyse at'ten sonra mağazanızın alan isminizin ismi oraya yerleşiyor. Alt kısma yönlendirme e-posta adresi var. Buraya da hangi Gmail adresini kullanmak istiyorsak onu giriyoruz. Ben sadece videoyu göstermek için şöyle bir Gmail adresi yarattım. webticaret nokta shopify at gmail nokta com. Sonrasında kaydediyoruz. Gmail hesabımıza geldik ve şimdi yapmamız gereken uygulamalar için bir şifre oluşturmak. Bunu yapabilmek için şuraya geliyorsunuz. Google uygulamaları var. Oraya tıklayın. Hemen altta ilk başta hesap var. Hesap tuşuna tıkladıktan sonra açılan sayfada sol taraftaki listede güvenlik kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Gene açılan sayfada şimdi yapmamız gereken iki adımda doğrulama. Ben bunu daha önceden yaptım. Yapmama gerek yok. Yapmanız gereken buraya tıklıyorsunuz. İki adımda doğrulama kısmına. Açılan sayfada tekrar şifrenizin girilmesi isteniyor. Şifreyi giriyorsunuz. Hesabınıza tekrar giriyorsunuz. Ve sonrasında telefon numaranızı eklemenizi isteyecek. Telefon numarasını ekliyorsunuz. Size bir kod geliyor. O kodu girdikten sonra iki adımda doğrulamayı açmış oluyorsunuz ve bu şekilde açık olarak görüyorsunuz. Sonrasında uygulama şifreleri kısmına tıklıyoruz. Ve tekrardan şifremizin girmesi isteniyor. Tekrar tıklıyoruz. Şimdi açılan sayfada uygulama seçim listesi var. Burada postayı seçiyoruz. Hemen yanındaki cihaz seçim kısmında Hangi cihazı kullanıyorsanız onu giriyorsunuz. Ben Windows bilgisayar kullanıyorum. Onu giriyorum. Oluştur yaptıktan sonra karşınıza bir kod çıkıyor. Bunları topluyorsunuz. Bu sizin şifreniz. Windows bilgisayarınız için uygulama şifreniz oluyor. Bunu alıp bir tarafa yapıştırın. Elinizin altında dursun. Şu şekilde. Gmail hesabımıza geldik ve şimdi yapmamız gereken sağ tarafta ayarlar kısmı var. Tıklıyoruz. Sayfa böyle açılırsa tüm ayarları görüntüleyin. Oraya tıklayın. Açılan sayfada şurada hesaplar ve içe aktarma işlemi kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağıya inin biraz. Ve şurada bir e-posta adresi ekle var. Oraya tıklayın. Bir pencere açılıyor. Bu pencerede Shopify üzerinde kurduğumuz Gmail adresini giriyorsunuz. Şunu kapatalım. Shopify üzerine gidelim. İletişim, et ve sonrasında alan isminizle, mağazanızın ismiyle kurduğunuz adresi alıyorsunuz. Benim yaptığım gibi pencerede yapıştırıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra sonraki adım yapıyorsunuz. Takma ad olarak davran. Bunu böyle bırakın. Bu pencerede S M T P sunucusu var. Buradaki bütün bilgileri silin. Hemen arkasına S M T P nokta gmail nokta com giriyorsunuz. Kullanıcı adı olarak da gene Gmail üzerinde kurduğumuz mail adresini giriyoruz. Kapatalım. Tekrardan Shopify'a gidelim. Benim yaptığım gibi yapın. Bunları manuel yazmayın. Yanlışlık olmasın. Pencereyi tekrar açalım ve kullanıcı adı olarak Gmail adresimizi giriyoruz. Hemen altında şifre kısmı da var. Şifre kısmı da demin oluşturduğumuz uygulamalar için oluşturduğumuz şifre. Bunu alıyorsunuz. Tekrar pencereye geldikten sonra yapıştırıyorsunuz ve hesabı ekle diyorsunuz. Bu kadar basit. Açılan yeni pencerede bizden onay kodunu girmemiz isteniyor. Onay kodu normalde bize mail olarak gelmiş olması gerekiyor. Gmail onayı. Tıklıyoruz. Ve şurada onay kodu var. Gördüğünüz gibi bunu alıyorsunuz. Linke tıklarsanız da aynı işlemi yapabilirsiniz. Pencereye geri dönüyoruz. Kodu yerleştiriyoruz ve doğrula yapıyoruz. Normal şartlarda işlemimiz tamamlandı. Ve tekrardan ayarlara gidiyoruz. Ayarlara gittikten sonra hesaplar ve içe aktarma işlemi kısmına geliyoruz. Kontrol ettiğimizde İletişim nokta alan isminiz, yarattığınız Gmail'i burada görebiliyorsunuz. Gmail adresinizi burada görebiliyorsunuz. Ve hemen sağ taraftaki varsayılan yap tuşuna basıp işlem alıyorsunuz. Profesyonel e-posta adresimizi yaratmış olduk bu şekilde. Şimdi unutmamanız gereken, Shopify üzerinde satış yapan arkadaşlar, yarattığımız e-posta adresini alıyoruz. Shopify mağazamıza geri geliyoruz. Ayarlar kısmında mağazanın ayrıntıları sayfasında temel bilgilerde iletişim bilgileri kısmı var. İletişim bilgileri kısmında gönderen e-postası kısmına yeni yarattığımız adresi giriyoruz ve bu şekilde müşterilere mesaj attığımızda bu adres üzerinden mesajları atmış oluyoruz. Üst taraftaki Gmail adresi ise Shopify bizimle iletişime girmek istediğinde kullandığı mail adresi. Sonuç itibariyle biz Gmail üzerinden müşterilere mesaj attığımız zaman müşterilerimizin göreceği e-posta adresi bu oluyor ve bu şekilde daha profesyonel ve ciddi bir kurum olduğumuzu, mağaza olduğumuzu görüyorlar ve dönüşümlerimizi pozitif olarak etkileyecektir bu yaptığımız işlem. Umarım faydası olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz like yapmayı, yorumlarınız varsa, sorularınız varsa eklemeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.